Bugün diş çürüğünü konuşuyoruz. Tüketilen gıdaların, özellikle şekerli gıdaların yeterli ağız hijyeni sağlanamayıp uzaklaştırılamamasından kaynaklı diş minesine yapışır. Ağız içerisinde bizimle birlikte bulunan bakterilerin bu gıda artıklarını kullanarak asit oluşturup mine yüzeylerinde defekt oluşturması ve madde kaybı oluşturmasına diş çürüğü denilir. Diş çürüğünün belirtileri nelerdir? Diş çürüğü belirtileri başlangıçta herhangi bir semptom vermeyebilir ama ilerledikçe ağız kokusu, ağız içerisinde kötü tat birikimi, ağrı, hassasiyet, hatta estetik gibi problemlere yol açabilir. Tedavisi nedir? Diş çürüğü sinire ulaşmamışsa veya kökte enfeksiyon oluşmamışsa bu tür durumlarda diş dolgusu tedavisi yapılabilir. Diş dolgusu, çürük ve hasar görmüş bir dişin işlevini tekrardan yerine getirebilmek amaçlı enfekte dokunun çıkarılıp yerine estetik dolgu, dolgu materyalleriyle, biyouyumlu dolgu materyalleriyle tekrardan işlevsel hale getirilmesidir. Diş dolgusunun yeterli olmadığı durumlarda inlay, onlay, kron, amputasyon ve kanal tedavisi gibi diğer tedavi seçeneklerimiz de mevcuttur. Diş çürüğüyle alakalı merak ettikleriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz.